Herkese merhaba. Okulumuzun ve dünyamızın içinde bulunduğu bu felaketten bir an önce kurtulmamızı diliyorum. Bir veli olarak okulumuzun bu süreci çok çok iyi yönettiğini düşünüyorum. Çünkü daha önce hiç deneyimlemediğimiz bir yöntemle çocukları ekran karşısına adapte etmeye çalıştık. Ve bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum, olduğunuzu düşünüyorum. Öğretmenlerimizin üstün performansı ve özverisi sayesinde bunu başardınız. En azından biz kendi adımıza Bade Güneş her gün okula gider gibi aynı disiplinde, aynı planda bir gün geçiriyor. Bu vesileyle Bahçeşehirli olmanın farkını ve gururunu bizlere yaşatan öğretmenlerimize ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Merhabalar, ben Meryem Duran. BAHÇEŞEHİR Koleji'nde iki çocuğum okuyor. Biri lise son, diğeri de orta sonda. Çocuklarım bundan önce yurt dışında eğitim görüyordu. 3 sene içinde güzel bir şekilde sınav senesine hazırlandılar. Kendi gayretleriyle ve tabii ki öğretmenlerin yardımıyla. Bu zorlu pandemi sürecinde ilk başlarda çok tereddüt ettik. Online eğitim nasıl olacak, çocuklar nasıl etkilenecek diye. Ama BAHÇEŞEHİR kadrosu olarak bu sürecin en iyi bir şekilde üstesinden geldiğini düşünüyorum. Çocukların yüz yüze eğitimde kaliteyi online eğitimde de eksiksiz bir şekilde devam ediyor. Akşamları etütleri olsun, soru çözüm saatleri, mentor saatleri olsun hepsi güzel bir şekilde online olarak devam ediyor. Öğretmenlerimizin ilgi ve alakalarından çok memnunum. En önemlisi saat kaç olursa olsun, gece veya gündüz hiç fark etmez. Öğretmenlerimizi arayıp sorularımızı sorabiliyoruz. Bu çok önemli bizim için. Biz Bahçeşehir'de artık bir aile gibi olduk. Çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Benim kızım şu an BAHÇEŞEHİR Koleji'nde birinci sınıfa gitmekte. Pandeminin ilk başladığı dönemlerde birinci sınıflar örgün eğitim alacak dendiğinde ve okullar açılıp da çocuklarımız okula gittiğinde o dönemde çok mutlu olmuştuk, en azından bizim çocuklarımız bu süreçten etkilenmeyecek diye. Ama akabinde Türkiye'nin bu hasta sayısı artması nedeniyle Cumhurbaşkanı genelgesiyle okulların kapatılmasıyla beraber bu süreçten biz de etkilenmiş olduk. Çocuklarımız örgün eğitim yerine online eğitim almak zorunda kaldılar. İşin açıkçası örgün eğitimden sonra online eğitime geçerken çok tedirgindim. Çocuklarımız daha yeni okumayı öğrenmişti. Bilgisayar ortamına adapte olabilecekler mi, uyum sağlayabilecekler mi? Artı ben bir sağlıkçıyım. Esnek ya da başka bir saat <laughs> uygulamasının üzerinde çalıştığım için çocuğun başına durup da derslerini takip etme imkanım çok olamadığı için çok çok tedirgindim. Hatta öğretmenlerimizle bu durumu paylaştık.
Ama öğretmenlerimin hep telkini oldu bana. Neşe Hanım, biraz bekleyelim, bir görün, bakın. Eksik olan kısımları biz öğrencilere her şekilde tamamlayacağız dediler. Sağ olsunlar öğretmenlerimiz her hafta düzenli olarak aradılar, sordular. Çocuklarımızın uyumlarına, yeri geldi rehber öğretmenine derse katılarak uyumlarına baktılar. İşin açıkçası şu an ben aslında şu anki durumdan da memnunum. Çünkü baktım hani kızım Deniz süreci iyi idare edebiliyor. En azından şu pandemi <laughs> döneminde çocuğum evde tekrar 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 bu viral yükün olduğu ortamlara girmiyor diye de şu anda içim rahat. Tabii böyle devam etsin <laughs> istemiyoruz ama en azından şu süreci çok güzel idare edebildiler. Tekrardan teşekkür ediyorum öğretmenlerimize. İyi günler diliyorum.
Nevşehir BAHÇEŞEHİR Koleji'nin bir ailesi olmaktan dolayı çok mutluyuz. BAHÇEŞEHİR Koleji'nin online eğitiminden, öğretmenlerin yoğun çabasından, rehberlik servisinin takibinden, idarecilerin ilgisinden, online eğitimde yüz yüze eğitimi aratmamalarından dolayı çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bahçeşehirli olmak bir ayrıcalıktır. Online derslerimizi yüz yüze eğitim kalitesiyle birlikte her gün düzenli, aynı saatte uygulayan öğretmenlerimize, uzaktan eğitimin yakından takibini yapan okul idarecimize, rehber öğretmenlerimize, mentor öğretmenlerimize göstermiş oldukları ilgi, çaba ve üstün gayretlerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. İnanıyorum ki bu zorlu süreci birlikte en faydalı şekilde geçireceğiz. BAHÇEŞEHİR ailesinin bir üyesi olmaktan gurur duyuyoruz.
BAHÇEŞEHİR Koleji'nin Nevşehir'e getirdiği farklılık, çağdaş eğitim ve pandemi süresince online eğitimlerindeki verimli ve düzenli takipleri ile bu süreçte öğretmenlerimizin ve idari kadromuzun düzenli takipleri için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Covid-19 salgını nedeniyle yüz yüze eğitime ara verilmesinden dolayı kaygılanmıştık. Fakat ilk günden itibaren deneyimli eğitim kadrosu ile BAHÇEŞEHİR Koleji hem bizim hem öğrencimizin yanında oldu. Tüm öğretmenlerimize ve idarecilerimize bu zorlu süreçte tam destek verdikleri için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız BAHÇEŞEHİR Koleji.
BAHÇEŞEHİR Koleji ve öğretmenlerimizden çok memnunuz. Bu zorlu süreçte çocuklarımıza en iyi eğitim vermek için canla başla mücadele ediyorlar. Okulumuzu çok seviyoruz. Teşekkürler BAHÇEŞEHİR Koleji ve ailesi.